Merhaba. İnsanlar çoğu zaman neyin yanlış olduğunu bilir. Bunu öğretmek gerekmez, hatırlatmak bile gerekmez. Ama bilmek yaşamaya yetmez. İnsan doğrularla yaşayan bir varlık değildir. İnsan alıştığı duygularla yaşar ve bazen yanlış doğrudan daha tanıdıktır. Bir insan sigaranın onu öldüreceğini bilir. Bunu bilmediği için sigara içmez. Bir insan yanlış bir ilişkide olduğunu hisseder ama bu hissi ilk kez yaşamıyordur. İşte tam burada bir şey başlar. İnsan zihni gerçeği arayan bir yapı değildir. Zihin dengeyi koruyan bir yapıdır. Ve eğer gerçek bu dengeyi bozuyorsa, gerçek yavaşça eğilir. Biz buna yalan deriz ama çoğu zaman bu bir yalan değildir. Bu hayatta kalma biçimidir. İnsan yanlış yaptığında önce davranışını savunmaz, önce hikayesini değiştirir. Zaten başka seçeneğim yoktu. Herkes böyle yapıyor. Bu seferlik bir şey olmaz. Bu cümleler masum görünür ama hepsi aynı şeyi yapar. İnsanı kendisinden korur. Çünkü bazı gerçekler davranışı değil, kimliği tehdit eder. İnsanlar uzun zamandır aynı şeye inanır. Eğer bir insan yeterince bilirse doğruyu bulur. Ve doğruyu bulan insan otomatik olarak değişir. Bu inanç kulağa mantıklı gelir ama insan zihni mantıkla inşa edilmemiştir.
Bu inanç kulağa mantıklı gelir. Ama insan zihni mantık.
Eğer bilgi değiştirseydi en çok bilenler en doğru yaşayanlar olurdu ama öyle değildir. Çoğu zaman tam tersi olur. En çok bilenler hatalarını savunmakta en ustalaşanlardır. İnsan zihni bilgiyi gerçeği bulmak için toplamaz. Zihin bilgiyi mevcut düzeni korumak için toplar. Bir insan yanlış bir hayatın içinde olabilir. Yanlış bir ilişkide, yanlış bir rolde. Ve bu insan zamanla bu yanlışın ne olduğunu çok iyi öğrenir. Okur, dinler, anlar. Ama bu bilgi onu oradan çıkarmaz. Çünkü bilgi burada bir kapı değildir. Bilgi bir duvardır. İnsan o duvarı şu cümlelerle örer: aslında farkındayım. Benim durumum biraz farklı. Bu o kadar da basit değil. Bu cümleler zekice görünür ama yaptıkları şey aynıdır. Hareketsizliği meşrulaştırmak. İnsan zihni çelişkiye dayanamaz. Ben akıllıyım ve yanlış bir şey yapıyorum. Aynı anda uzun süre yaşayamaz. Davranışı değiştirmek zordur ama düşünceyi eğmek kolaydır. Bu yüzden bilgi bazen bir ilaç değil, bir uyuşturucu gibi çalışır. Kişi kendini gelişiyor sanar ama aslında yerinde duruyordur. İnsan düşündüğüne değil, hissettiğine sadıktır. İnsan bir duruma bağlanmaz. İnsan o durumun içinde kendini nasıl hissettiğine bağlanır. Ve bu hisler iyi olmak zorunda değildir, tanıdık olmaları yeterlidir. İnsan zihni için en güvenli duygu mutluluk değildir, huzur da değildir. En güvenli duygu tanıdıklık hissidir.
Bir insan yıllarca değersiz hissetmiş olabilir. Bu his zamanla bir acı olmaktan çıkar. Bir zemin olur. İnsan bu zeminde yürümeyi öğrenir ve bir süre sonra bu hissi kaybetmek, düşmek gibi gelir. İşte bu yüzden bazı insanlar sevilmediği ilişkilerde kalır. Değersiz hissettiren işlerden ayrılmaz. Kendini tekrar tekrar sabote eder. Çünkü bu duygular onlara yabancı değildir. Yabancı bir mutluluk, tanıdık bir acıdan daha korkutucudur. Çünkü yabancı mutluluk şu soruyu getirir: Ben buna layık mıyım? Ve bu soru çoğu insan için dayanılmazdır. İnsan alıştığı duygularla bir kimlik kurar. Ben buyum, ben böyleyim, benim hayatım böyle. Bazı yanlışlar artık davranış değildir, olunan bir şeydir. İnsan bir davranışı bırakabilir ama bir kimliği bırakmak aynı şey değildir. Ben buyum cümlesi, insanın kendisine kurduğu en güçlü hapishanedir. Değişmek bir hatayı düzeltmek değildir. Değişmek, kendinden vazgeçmektir. İnsanlar değişmekten korkmaz. İnsanlar değiştikten sonra kim olacaklarını bilmemekten korkar. Değişim kazanmak değildir. Değişim kaybetmektir. Alışkanlıkları kaybetmek, tanıdık duyguları kaybetmek, kendin hakkında bildiklerini kaybetmek. Bu yüzden değişim çoğu insan için umut değil, bir yas gibidir. İnsan eski halinin yasını tutmadan yeni bir hale geçemez. Ama çoğu insan yas tutmayı bilmez. O yüzden değişim ertelenir. Haftaya, aya, yıla ve insan bir gün der. Ama bir gün çoğu zaman gelmez. İnsanlar değişmek istemez sanırız. Ama doğru değildir. İnsanlar değişmek ister. Sadece bedelini ödemek istemez. Çünkü değişmek, arkandaki kapıları kilitlemektir. Ve bazı kapılar ne kadar karanlık olursa olsun insanın evidir. Yanlış, çoğu zaman yalnız değildir. Yanlışın içinde tanıdık insanlar vardır, tanıdık roller vardır, tanıdık hikayeler vardır. Doğru ise genelde yalnızdır. Ve insan yalnızlığı acıdan bile sonra koyar. İnsan değişmez çünkü kötü değildir. İnsan değişmez çünkü kaybetmeye hazır değildir. Ve sonra bir gün aynı düşünce gelir, aynı duygu, aynı alışkanlık. Ama bu sefer insan ayağa kalkmaz. Kimse fark etmez. Ama bir şey geri dönmemek üzere yer değiştirir. İnsan değiştiğini, bir şeyden vazgeçtiğinde değil, ona sadık kalmadığında anlar. Değişim sessizdir, gösterişsizdir, yalnızdır. Ve belki de bu yeterlidir. Belki değişim mutlu olmak değildir. Belki değişim daha az kaçmaktır. İnsan yanlış yaptığını bildiği şeyi her zaman bırakmaz. Ama bir gün onunla yürümeyi bırakır. Bu bir cevap değildir, bu bir aynadır. Ve aynalar konuşmaz, sadece gösterir.